Efendim, bu akşam burada olma nedenimi biliyorsunuz. Eğer sizin de izniniz olursa Şebnem'le evlenmek istiyorum. Ama önce sizlerin de huzurunda Şebnem'e son bir soru sormak istiyorum. Şebnem, benimle evlenir misin?
Canım ya. Bir an atladın zannettim. Tabii ki. Hayır.
Anlamadım.
Hayır, hayır. Bin defa hayır.
Ama niye?
Ne demek niye ya? Ya sen beni ne zannediyorsun? Onca şeyin üzerine hiçbir şey olmamış gibi kaldığın yerden devam edeceğini falan mı zannediyorsun? Bu kızın merhameti büyük, seneye de üzerim diyorsan... Geçmiş ola canım.
Şebnem?
Ne Şebnem'i ya? Sen beni sadece üzmekle kalmadın. Sen direksiyon sınavında arabaya takla attırdın Arda. Şimdi buradan koşarak uzaklaşıyorsun ve ben burada tek başıma kalıyorum. Hatırladın mı? Sahne aynı ama bu sefer ben seni reddediyorum. Hadi canım, yolu biliyorsun. Kaçak damat. Sen hala buradasın. Hadi. Hadi bir an önce git ki biz de arkandan rahat rahat konuşalım, değil mi?
Neydi şimdi bu böyle Şebnem?
Aa, ne demek neydi şimdi bu? Hani tebrikler sana? Bir İzmirli kapı gıcırtısına şipagat açar, tencere tıkırtısına elektrobugi yapar. Ben ki küllerimden yeniden doğmuşum bir anka kuşu asaletiyle ben sana sorarım gerizekalı yeminimi yerine getirmişim ve zafer dağlarına konmuşum. Hani kutlama?
İntikam için bu tören gerekli miydi?
Vallahi Sena Sultan kusura bakma. Beni kamuya açık alanda rezil edeni ben böyle törenle defnederim.
Ama senin de ondan bir farkın kalmadı. Ve bizi de kullandın.
Ay bari sen yapma Müftü abi ya. Sen orada yoktun. Bu kaçınca ben neler yaşadım sen biliyor musun? Sanki Metallica konserine pembe bir I'm so cute yazan tişörtle gitmişim gibi. Ya o kadar utandım ki bir halimi görmeliydiniz. Orada gizli gizli gülüşen davetliler. Utançtan yüzü öne eğik akrabalar. Terk edilen geline bir tek ben üzülmüştüm sanki. Ben damadın arkasından koştum sansınlar ama ben oradan kaçtım. Ve farkındaysanız hala İzmir'e dönemedim. Ya ben biraz Çeşme'ye gidemedim ya. Siz bu ne demek biliyor musunuz?
Sen buna son anda vazgeçerek intikam almak diyorsun ama ben de buna bel altından vurmak diyorum.
Ya.
Neyse geçelim şu tarihte bugün köşesini de zaferimize odaklanalım değil mi? Hani kutlama?
Kesinlikle.
Bence de.